Ve maç ilk düdükle başlıyor arkadaşlar. Şöyle bir geçelim, maçımızın sesini verelim. Ve ilk düdükle maç başladı. Sivasspor takımı uzun bir topla Fenerbahçe ceza sahasını topu attı. Fenerbahçe şimdi atak yapıyor. Deniz Demet geldi. Uzun bir top attı. Ama yetişebilecek mi? Yetişemiyor. Hızlı başladı maç. İki takım da Sivasspor takımı bugün burada galip gelirse puanları eşitleyecek Fenerbahçe ile zirveye oturacaklar. Bakalım bugün burada galip gelebilecek mi Sivasspor takımı? İbrahim ortaya döndü. Kaptırılan bir top var Berat'a. Berat şimdi topu aldı. Orta saha oynadı. Sivasspor iyi geliyor. Tehlikeli geliyor Sivasspor. Osman Türk geçmeye çalıştı. Oğuz izin vermedi. Hakeme baktım, oynayın dedi hakem. İyi pas yapıyor Sivasspor takımı. Bomboş kaldı. Ceza sahasında Oğuz yine izin vermedi. Çok sağlam oynuyor. Şu ana kadar çok sağlam oynuyor. Şimdi Fenerbahçe'de bir kontrol gol verme. Enis Küley. Enis baktı. Orta sahadaki arkadaşlarına. Eren topu istedi. Eren'den güzel pas. Orada İbrahim topu girebilecek mi? İbrahim aldı Enis'e. Enis orta sahada döndü. Emir pas hatası. Pas hatası yaptı Emir. Berat girdi. Emir yeniden aldı. Kaptan kaptırdı topu yeniden alıyor. Enis Küley. Eray Yıldırım. İnanılmaz bir maç oluyor. İnanılmaz. Eray büyük bir hata Eray'dan. Yunus geldi, topu aldı. Ceza sahası içine doğru bakıyor Yunus. Kendi gitmeye çalıştı. Furkan izin vermiyor. Fenerbahçe büyük hatalar yapıyor. Sivasspor'un bunları değerlendirmesi lazım eğer bu yarışta ortak olmak istiyorsa. Bu hataları değerlendirmesi lazım. Daha iyi başlayan takım şu anda Sivasspor olarak gözüküyor, onu söyleyelim. Daha iyi pas yapıyorlar. Fenerbahçe stoperleri şu anda iyi oynamasalardı belki de skor farklı olabilirdi. Ceza sahasında Yunus, Furkan geldi. Top kontrol edemediler. Yunus geldi. Karşısına aldı iki oyuncu. Hakem baktı, Osman vurdu. Ceza sahası içerisinde Eray. Eray. Şimdi Deniz. Aldı topu, kendisi gitmek istiyor. Eren oynadı. Eren şöyle bir orta sahaya doğru baktı. Güzel bir çalım attı. Enis kendi gidecek mi? İbrahim, Eren girdi içeri. İnanılmaz çalımlar. Orada kaptırılan top var. Uzaklaştırdılar taca. Bu maçı yürekte yemez izleyiciler. Deniz pası vermedi orada. Fazla oynadı topla ve Ozan'dan dört kişi birden oyundan düşüren mükemmel bir pas. Berat şimdi gidiyor. Berat sağ kanatta bir pas attı. Osman ceza sahası. Yunus ama hakem offside diyor. Yani şu anda çok yoğun bir maç var. Yani yorumu nasıl elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum ama. Bu arada neler yapıyor Fenerbahçe defansı? Neler yapıyor Fenerbahçe defansı? İnanılmaz şeyler oluyor. Şimdi Eray, Eren oynadı pası. Arka direğe ters ayak. Oyunun büyük hatası. Oyunun çok büyük hatası. Ters ayakla verdi pası Eren. O yüzden de topa falso veremedi. Enis şimdi ceza sahasına şöyle baktı. İbrahim var orada. İbrahim kendi girmek istedi. İki kişi sıyrıldı. Enis pres yapıyor. Fenerbahçe top alabilecek mi? Cüneyt Bayram uzaklaştırdı. Şimdi Sivasspor atağını izleyeceğiz. Berat çıkmaya çalışıyor Sivasspor. Aldı. Güzel de çıktı. Osman Türk şöyle bir baktı. Destek bekliyor arkadaşlarından. Osman ceza sahasına oynadı. Yunus var orada. Yunus dışarı çıkardı. Çok tehlikeli pozisyon. Ceza sahasının içine girdi. Gol pozisyonu olabilir mi? Şahin ama orada Batuhan'ın müdahalesi var.
İnanılmaz bir maç oluyor. Ön direğe geldi. Kafa, kaleci Onur. Kaleci Onur. Her zaman olduğu gibi yine başında. Eren şimdi Fenerbahçe hata. üçe bire kaldılar. Fenerbahçe gol atabilir mi? Yanlış yere. Eren offside. Yanlış yere verdi pası. Yanlış yere verdi pası. Offside'deki arkadaşına verdi. Offside'deki arkadaşına verdi topu. Çok büyük bir hata. Fenerbahçe büyük hata yapıyor kalesiyle. Sivasspor diyor ki ben daha büyük hata yaparım. İki takım da birbirine, iki takım da birbirine şu anda golleri hediye ediyor. Değerlendiremeyen takımlar, hediye goller var. Emir girdi araya. Enis. Eren topu istedi. Aldı Eren. Ceza sahasına baktı. Orada bir fake attı. Cüneyt Bayram araya girdi. Pres var. Kaleci Şahap uzun uzaklaştırdı. İlk golü Sivas atacak gibi diyor Serekel. Alacağız bu maçı demişler. Haydi bastır Caner diyorlar. Yorumlar bu şekilde. Elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Çok heyecanlı bir maç olduğu için de çok da yoruma bakamıyoruz. Osman ceza sahası Batuhan'ı uzaklaştırdı. Bir kontratak olabilir mi? İbrahim. Ömer Yücel. Fenerbahçe geldi. Kaptan orada topu aldı. İkinciyi de aldı. Kaptan. Bu arada maça da maskesi çıkmış. Şahin Ağa. Şahin Furkan orada. Güzel bir pas Furkan'dan. Şimdi Ömer Yücel. Ters kanada çok anlamsız paslar. Maç biraz şu anda bir tık nefes almamızı sağladı. Çünkü gerçekten ben de burada çok zorlanıyorum. Çünkü çok iyi maç oluyor. Ömer girdi. Ömer hakeme baktım. Oyna diyor. Kalk diyor Ömer'e. Kalk diyor. Sivas'ın defansı Çanakkale Boğazı gibi geçilmez demişler. Güzel bir pas olur. Aşağıda bomboş. Şimdi atıldı. Yetişebilecek mi Deniz? Son çizgi. Yetişti Deniz. Aldı. Kendisi gitmeye çalışıyor Deniz. Eren'e ceza sahasında. Enis vuracak mı? Mükemmel müdahale Yüksel'den. Mükemmel müdahale Yüksel'den. Oğuz girdi araya. Fenerbahçe golü bulabilirdi ama bu pozisyonda defanstaki arkadaşımızın çok güzel yükseldi sanıyorum. Harika bir müdahalesi var. Kaleci Onur'dan ilginç bir pas. Şu anda şunu fark ediyorum. İki takım da tedirgin. Yani birbirine karşı tedirgin. Ceza sahası içine. Fenerbahçe iyice yoruldu. Sivas son dakikaların takımı demiş Ender abiniz. Güzel de bir pas.
Şahin. Orta sahaya doğru oynadı Osman. Bu maçı alacağız ve şampiyon Fenerbahçe yazdıracağız diyor Batuhan. Bakalım neler olacak. İyi geliyor Sivasspor. Deniz çok iyi girdi araya. Fenerbahçe adına çok tehlikeli pozisyon olabilir mi? Hakeme baktı, offside yok dedi. Fenerbahçe dördüncü yakaladı. İbrahim gidiyor. İbrahim ne yaptı öyle? İlginç bir şeyler oldu orada. Top bir anda İbrahim'in arkasına bir şeyler oldu, anlamadım. Şampiyon Sivasspor yazdıracağız diyor. Anderson elli sekiz. Alperen'cim o e, Alper'cim özür dilerim. O e, hakkınız bitti diyor. Ona haftaya bir daha bakacağız. Kusura bakma o durum içinde. Halletmeye çalışacağız elimizden geldiğince haftaya onu.
Onur Online canı.
Evet, çok iyi bir maç oluyor bu arada. İki takım da iki takım da gayet etkili oyun oynuyor. Bakalım bugün buradan galibiyet ayrılan takım hangi takım olacak? İkinci yarıda gol ya da goller görebiliriz. Gol ya da goller görebiliriz ikinci yarıda. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, ikinci yarı başlamak üzere ve iki takıma da yeniden başarılar diliyoruz. Fenerbahçe bu sefer başlıyor. Pas geldi. Oğuz bu sefer uzun oynadı. Bir karambol oluşturmaya çalışıyorlar orada. Karambol geldi. Fenerbahçe oradaki boşta kalan topu almaya çalıştı ama alamadı. Berat. Berat aldı, pası verdi. Çok iyi çıktı Sivasspor. Osman. Şahin. Tekrar aldı. Ortaya döndü. Enis'ten güzel müdahale. İbrahim. Fenerbahçe hata derken İbrahim hatalı bir pas verdi. Fenerbahçeli oyuncular yan yanalar. Ömer Yücel'den Enis'e bir pas. Ceza sahası içerisi bomboş. Şimdi Enis'ten pas. Burada bir karambol var. Kale boş. Kaptan vurdu. Defans son anda. Kaptan vurdu defans son anda. Ömer Yücel mükemmel geçti. Ceza sahası. Osman'da inanılmaz müdahale. Kale boştu, kaptan vurdu, son anda müdahale geldi. Batuhan orada. İki kişiyle beraber savaşıyor. Şimdi Yiğidolar geliyor. Yiğidolar geliyor. Ozan Cüneyt oynadı. Cüneyt'ten manyak güzel bir pas. Oynadılar Berat. Berat ceza sahasına. Batuhan izin vermedi. Uzaklaştırılan bir top var şimdi. İki iki kaldı. Kaleci Şahap hata yapar mı? Hayır diyor Şahap. Tecrübe, ben tecrübenin ismiyim diyor ve izin vermiyor. Emir yine geldi aldı. Kaptan yine geldi aldı. Enis'ten bir pas. Ceza sahası. Ömer Yücel kaleci Şahap. Ömer Yücel kaleci Şahap. Deniz orta. Bomboş pozisyon karambol. Deniz bomboş kale kaleci orada bir şey oldu. Hakem ne verdi? Offside verdi. İnanılmaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir pozisyon olamaz. Offside verdi hakem. Kaleci Şahap'a buradan özel tebriklerimi iletiyorum çünkü öyle güzel bir pozisyonda takımını yenik duruma düşmesini engelledi ki tebrikler Şahap. Şahin şimdi gidiyor.
Onur Online canı.
Yetenekli bir kanat oyuncusu. Oynadı korner. Sivasspor çok antrenman yapıyor. Bunlara mutlaka çalışmışlardır. Bakalım burada neler yapacaklar. Orta geldi. Ceza sahasına Furkan bir korner daha, hakeme baktım. Hakem bir korner daha diyor.
Geldi. Erken orta. Onur çıktı. Gol oldu! Sivasspor attı golü. Kaleci Onur boşa çıktı. Elleriyle dokunacağı topu izledi sadece. Sivasspor gol attı. Tekrar tekrar izliyoruz. Onur burada boşa çıkıyor. Sivasspor golü buldu. bir sıfır öne geçti. Yiğidolar çeti yıktı. Yiğidolar çeti yıktı şu anda. Fenerbahçe bakalım karşılık verebilecek mi? Eray, Enis, Batuhan, Oğuz, Emir. Şimdi tehlikeli geliyor Fenerbahçe, iyi paslaştılar. Eray orada izin vermiyor Yüksel. Bu arada Yüksel de sarı kart görmüş, onu görmemiştik. Bir ara fark etmemiştik. Deniz topu aldı. Eren'e. Furkan tekrar Deniz. Eren top istedi. Eren Deniz ayırdı, kendim gideceğim dedi. Deniz şimdi ceza sahasına doğru sıldı. Emir'e gönderdi. Emir şöyle baktı Eray'a ama sanki erken verdi biraz. Eray girdi şimdi. Bomboş pozisyon, hakem faul dedi. Hakem faul dedi, çok tehlikeli. Bakalım nasıl bir taktik yapacak Fenerbahçe takımı. Paslaştılar. Ömer vurdu, kaleci Şahap. Kalesinde güven veriyor Şahap. Dakikalar artık Fenerbahçe için, her geçen dakika Fenerbahçe'nin lehine, özür dilerim aleyhine işliyor. Ömer, Fenerbahçe golden sonra daha iyi pas yapmaya başladı sanki. Enis, Eray, güzel paslaşmalar. Çok iyi oynuyor Fenerbahçe şu anda. Daha önce böyle oynamıyordu. Şu anda daha iyi oynuyor ama Berat girdi araya. Sivasspor diyor ki istediğin kadar oyna, ben kontrataktan bir tane daha atacağım. İzin vermediler. Eray şimdi uzun oynadı. Hatalı bir top. Tekrar Eray. Aldı. Sırtını koydu. Eray. Orta sahada Emir var. Eren. Fenerbahçe en azından bir gol diyor. on bir kişiyle defanslar şu anda. Ceza sahası. Eray orada. İnanılmaz müdahale yine Sivas'tan. Son yirmi dakika kaldı. Gol için saldıran Fenerbahçe mi? Skoru korumak isteyen, kontratakta bir gol daha atarım diyen Sivasspor mu? Bakalım birazdan neler olacak. Fenerbahçe hata. Uzaklaştırılan top. Berat. Yunus. Şöyle bir aldı. Kontratakta geliyor Sivasspor. Taç. Yani öyle bir maç oldu ki bende de şu anda beni görmüyorsunuz. Ben de bayağı bir yanaklarım yoruldu. Harika bir maç oluyor. Birazcık nefes alayım. Evet, biraz kendime geldim. Haydi bakalım. Enis. Enis'ten güzel bir pas. İbrahim gidiyor. İbrahim iyi hareket. Eren vurdu. Kaleciden of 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 Şap. Neler yapıyorsun sen? Neler yapıyorsun sen? O nasıl bir kalecilik kurtarışı? O nasıl bir yetenek?
İnanılmaz bir kurtarış Şahap'tan. Fenerbahçe Şahap'ı geçemiyor. Eren arka direğe orta ama ön direğe düştü. Yunus Yeşil'in kontra atakla Sivasspor gol olur mu? Yüksel oynadı. Berat var. Orada ayağa kayıyorlar ama şimdi aldı Enis. Enis şöyle bir baktı. İbrahim topu istedi. Hayır dedi. Enis gitmeye çalışıyor. Enis ceza sahasında arkadaşlarını arıyorlar. Oğuz da geldi oraya kadar. Enis orada bir karambol var. Kaptırılan top olur mu? Uzaklaştırdılar. Şimdi bir kontra atak. Sivasspor kanada oynasaydı çok daha etkili olabilirdi. yetmiş sekizinci dakika. Artık son on dakika. Emir, Enis. Güzel pas. İbrahim vuracak. Hakem orada oynayın diyor. Şu anda tamamen abluk altına aldı Fenerbahçe. Ama Sivas'ın da istediği bu. Fazla kişiyle Fenerbahçe üstüne çekmek ve bir kontra atak golü bulmak. Deniz şimdi orta sahaya doğru öldü. Emir, Eray aldı. İşte bunları istiyor Sivasspor. Bunları istiyor. İyi kapanıp orada pozisyonları kontraya çıkmak istiyor. Güzel de bir pas attı. Onur kalesine çıkacak mı? Onur aldı topu. Dakika seksen iki. Dakika seksen iki. Sivasspor taraftarları şu anda chatte heyecanlı dakikalar yaşıyor. Fenerbahçe dakikaları doğru ve Güngör şu anda çok heyecanlı. Chat'e bile yazı yazamıyor heyecanından. Bakalım ne olacak? Sivasspor puanları eşitleyebilecek mi? Hadi Sivas yazıyor şu anda Güngör. Büyük bir hata alabilir mi? Artık son altı dakika. Uzun bir top geldi. Osman indirdi. Batuhan. Eray. Fenerbahçe son hata olabilir belki. Güzel geldi. Ömer, Eray ortaya oynadı. on kişiyle kapanıyor şu anda Sivasspor, kanattan gelmek istiyorlar. Batuhan içeri girdi. Tehlikeli pozisyon olur mu? Enis ceza sahasında Ömer var. Ömer açtı ortaya, kale Şahap. Şahap'tan inanılmaz kurtarışlar. Hakem maçı bitirmek üzere. Yardımcısıyla konuşuyor şu anda. Yardımcısına baktı hakem. Ve maça en az iki dakika dedi. Son iki dakika artık. Bu arada Sivasspor bir gol daha atabilecek mi? Sivasspor gol gidiyor. Son bir dakika. Faul dedi hakem. Sivasspor'un lehine. Son bir dakika artık. Fenerbahçe maçı kaybetmek üzere. Saniyeleri kullanıyor Sivasspor. Pası attı. Orada bir hata var mı? Hata var. Karambol pozisyonu alamadı Fenerbahçe. Orada ikinci dakika ve son dakikada Enis kırmızı kartı görüyor. Hakeme baktım, sarı kart verdi. Burada Sivasspor'u tebrik ediyoruz. Sivasspor'u tebrik ediyoruz. Kazanan Sivasspor oldu. Topu ileri doğru vurdular ve şu anda Fenerbahçe kaptanı Eren bu hareketlerden sonra biraz sinirlendi ve yayını kapattı sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet. Son dakikadaki hareketlerden dolayı Yayını kapattı. Evet, Sivasspor'u tebrik ediyoruz. Sivasspor'un gerçekten üç puanla bu haftayı ilk maçını ne yaptılar bilmiyorum. Güngör lütfen yazarsan sevinirim. Yayını kapatmamış bu arada arkadaşlar. Ben özür dilerim. Yayını kapatmamış. Sadece e, bir şeye basmış. E, touchpad'in düğmesine basmış. Güngör ilk maçınızı kazandınız mı bilmiyorum ama e, çok güzel bir maç oldu. Kazanan Sivasspor oldu. üç iki yendik diyor. E, ve tebrik ediyoruz Sivas'ı. altı puan yapmışlar. Tebrikler arkadaşlar. Ben Ee, Onur Şahin, beni Onur Online diye de tanıyorsunuz. Elimden geldiğince sizlere maçı anlatmaya çalıştım. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Kazanan Sivasspor'u buradan tebrik ediyoruz. Hepsine selam söylüyorum. Aynı zamanda sizlere de buradan iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta Cuma günü yine ben burada olacağım. Çarşamba günü ise yine arkadaşlarımız yayınlar yapacaklar. O yayınları da izlemek istiyorsanız, görmek istiyorsanız e, lütfen aşağıdaki Instagram hesabımızdan, Twitter hesabımızdan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yukarıdan bildirimleri de lütfen açmayı unutmayın. Canlı yayınları da size bildirim gelsin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.